Türkiye Tanıtım Araştırma Demokrasi ve Laik Oluşum Vakfı TÜLOV Bodrum Şubesi ile Anadolu Kadın Hareketi tarafından Laiklik Paneli düzenlendi. Hakan Aykan Kültür ve Sanat Merkezi'ndeki panele eski Devlet Bakanı ve hukukçu Önay Alpago, gazeteci yazar Necdet Saraç, gazeteci yazar Miyase İlknur, tarihçi aktivist Birsen Temir Saraç konuşmacı olarak katıldı. Paneli izleyenler arasında C H P Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Remzi Kazmaz, TÜLOV Genel Başkanı Profesör Doktor Nurettin Demir, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Panel öncesi Kent Haber'e konuşan TÜLOV Bodrum temsilcisi Mustafa Duru şöyle söyledi.
Türkiye Tanıtım Araştırma Demokrasi ve Laik Oluşum Vakfı Bodrum temsilcisiyim. E, bugünkü etkinliğimiz Laik Devlet, Özgür Toplum. Son zamanlarda laiklik üzerine e, gerek yöneticiler gerekse cemaatlerin suistimalleri, e, laikliğe karalar konuşmaları üzerine biz de tekrar laikliğin vazgeçilmez olduğunu vurgulamak için bu etkinliği düzenlemiş bulunuyoruz. Her e, sivil toplum örgütlerinden var gelenler, onun yanı sıra e, eğitim camiasından e, gelenler var e, ve hepsinden önemlisi de halk geliyor.
TÜLOV Bodrum Sanat Kültür Komitesi Başkanı Fikriye Erdoğan ise panelle ilgili şöyle konuştu.
Cumhuriyetimizin temel taşlarından laiklik bugün konumuz. Bugün ve her daim konumuz olmaya da devam edecek. Ona sahip çıktığımızın, onunla ilgili yapacağımız bu değerli panelimiz, değerli katılımcılarımız, eski Devlet Bakanımız Önay Alpago'nun katılımları, çok değerli gazetecilerimizin katılımıyla üzerinden geçeceğiz. Tatlı bir sohbetimiz olacak. İnsanların yoğun ilgisi de bizi şu an oldukça mutlu etti. Şu an konuklarımızın sayısı ve katılımı da gerçekten beklentimizin de üstünde oldu. Yani bu değerlerimize sahip çıktığımızı gösteriyor. Bizim için çok kıymetli bir durum bu. Sizlere de teşekkür ederiz geldiğiniz için, katılım gösterdiğiniz için. Çok değerli isimlerden çok değerli bir sohbet yapacağız. Hep birlikte dinleyeceğiz.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan etkinlikte Milas Fen Lisesi öğrencisi Ege Çıkın keman dinletisi sundu. Panelde laikliğin yalnızca bir yönetim biçimi değil, vicdan, ibadet ve inanç özgürlüğü olduğu vurgulandı. Konuşmacılar, hukukun üstünlüğü, demokrasi, ifade özgürlüğü ve kadın hakları gibi konularda görüşlerini paylaştı. Ayrıca laikliğin günümüzdeki durumu ve önemi yeniden ele alındı. Etkinliğin sonunda konuşmacılara plaket takdim edildi.